İç Anadolu bölgesi ile Doğu Anadolu bölgesini birbirine bağlayan Erzincan-Sivas karayolu üzerindeki Kızıldağ geçidinde kar yağışı etkili oluyor. Dağların tamamen karla kaplandığı güzergahta tır sürücüleri araçlarını kaydırmamak için yoğun gayret sarf ediyor. Bölgede kar kalınlığı 15 santimetreye ulaşırken karayolları ekipleri iş makineleriyle yolların kapanmaması için çalışmalarını sürdürüyor. Ekipler sürücülerden mevsim şartlarına uygun lastik kullanmalarını istedi. Kar yağışının gün içerisinde aralıklarla sürmesi bekleniyor.
Kayseri'de yükledim aracımı. Şu anda Gürcistan üstü Azerbaycan'a geçeceğim. Mecbur takolu gidiyoruz. Takomuz doldu. Burada durmamız lazım. Arabaya bir 45 dakika mola vermem lazım. Kışlık lastiklerim altında. Sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Daha, daha kötü olursa zincir bağlamamız lazım. Zaten o şartlara geldiğim zaman gitmiyoruz yola. Çekip kenara beklemek daha mantıklı.
Öte yandan Meteoroloji 12. Bölge Müdürlüğü ekiplerince yapılan son değerlendirmelere göre bölge genelinde havanın parçalı ve çok bulutlu, öğle saatlerinden itibaren aralıklı yağmur, yükseklerde karla karışık yağmurlu geçeceği, sabah ve gece saatlerinde yer yer pus hadisesiyle birlikte buzlanma ve don olayının görüleceği öngörülüyor.